Hayırlı olsun. Evlendiniz, yuva kurdunuz, artık çocuk sahibi olmayı düşünüyorsunuz. Peki ilk aylarda neler olur? Beklenen gebelik neden hemen gerçekleşmez? Gelin beraber önce şu grafiğe bakalım. Grafiğe baktığım zaman öncelikle grafikte yukarıda bir e, Y ve X eksenlerini görüyorsunuz. Cycle number demiş, yani kaç deneme, e, denemenin kaçıncı ayı, e, per cycle pregnancy rate dediği de Y ekseninde o ay içinde gebe kalma ihtimali. Yani her denediğimizde o ay yüzde kaç gebe kalıyoruz? Bu grafik çok net bir şey gösteriyor. Sağlıklı, tamamen normal bir çiftte bile aylık gebelik şansı ortalama yüzde yirmi. Yani size her ay denediğinizde yüzde yirmi gebe kalma ihtimaliniz var. Bu denemeler, yani cycle number, yani her ay geçtikçe, zaman geçtikçe evlendik sıfır. Birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay, beşinci ay. Gebe kalamadıkça siz şey düşüyor bakın. Oran gitgide düşüyor. Altıncı ayda neredeyse yüzde onlara yaklaşıyor. Yani siz evlendiniz, altı ay geçti. Yani deniyorsunuz, denediniz, denediniz, denediniz. altı ay geçti. Artık ay başına gebe kalma ihtimaliniz yüzde on. altı on iki ayda ise bu eğri daha da yavaşlıyor. O yüzde ondan pat diye düşmüyor. Ama on ikinci ayda yüzde üç beşe düşüyor. Yani siz on iki ay evlendiniz, on iki ay boyunca denediniz. Artık sizin gebe kalma ihtimaliniz yüzde üç beşlerde. Bu kritik kritik bir mesaj. Doğurganlık gördüğünüz gibi bir anda bitmiyor ama zamanla azalıyor. Bu yüzden bizim rehberlerimiz diyor ki on iki ay düzenli ilişkiye rağmen gebelik yoksa değerlendirilmesi gerekir. on iki aydan sonra boşuna beklemeyin yani. Ay başına, e, yaklaşık yüzde üç beş civarında bir başarı elde edebiliyorsunuz. Gebelik anlamında söylüyorum. otuz beş yaş üzerindeki hastalarda bu süreyi altı aya çekiyoruz. Özellikle amaç burada insanları gereksiz endişeye sürüklemek değil. Yani hem kadın hem erkek faktörünü aynı anda ele almak lazım. Yani, e, bu arada kadının yumurtlama düzeni, tüplerin durumu, spermin kalitesi, yaşam tarzı, zamanlaması. O yüzden buradaki mesaj şu aslında. Gebelik her ay olacak diye bir şey yok. Normalde bile aylık şansı sınırlı. Ama doğal yolla gebelik potansiyeli yine de var ve zamanlama çok önemli. Bir süre denedikten sonra hala olmuyorsa bu grafik bize artık ayrıntılı değerlendirme zamanı gelmiş diyor.